Crypto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce katılmış olduğumuz, yaklaşık 2-3 önce katılmış olduğumuz bitone Airdrop tokenpocket uygulaması. Arkadaşlar, güncelleme geldi. Stake durumu tekrar açıldı. Biriktirdiğimiz coinleri stake edeceğiz. 2 ay stake'te kalacak ve 2 ay stake'te kaldıktan sonra 15 gün içerisinde çekilebilir hale gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tokenpocket uygulaması DApp bölümüne giriyorduk. Öncelikle stake yapabilmemiz için wallet'ta en az 50 TRX olması gerekiyordu arkadaşlar. Fee ücreti kesiyor 50 TRX. Ben buraya 54 TRX gönderdim. O da Binance hesabınızdan ya da başka bir borsadan TRX adresinizi alıp burada receive deyip kopyalayıp bu adrese TRX olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bugün güncelleme geldi uygulamaya. Normalde stakes şurada göstereyim hatta. Evet, 50 TRX, 54 TRX göndermişim, 50 TRX gitmiş. Ben çünkü mining'i stake ettim. Arkadaşlar, DApp bölümüne tıklıyorduk. Wallet adresimize tıklıyorduk. Stake açılmıştı. Tekrar bir hata verdi. Bozuldu. Bugün sabah itibariyle güncelleme geldi arkadaşlar. Siz de uygulamanızı güncelleyin. Stake tekrar açıldı. Uygulamayı güncelledikten sonra aşağıda olan mining bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Staking'e tıklıyoruz. Burada ne kadar stake bio tokens varsa maksimum deyip stake diyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyor. 3-5 saniye bekliyor. Ondan sonra onaylandı diyor arkadaşlar. Ben stake ettiğim için ödül şu an görünmüyor. Şöyle My Asset'e tıkladığınızda total stake'inizi de gösteriyor. 46 stake yapmışım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir adet bio token şu anki değeri 14,5 dolar. Yani katılanlar iyi paralar kazanacak. Fakat ön satıştan yararlananlara önce açılacak satış. Ne kadar geç yaparsanız o kadar fiyatı düşebilir. Çünkü 3 gün önce yapan birisine 2,5 ay sonra sizden daha önce açılacak stake'i ve bir düşüş yaşayacaktır muhtemelen. Ama ben bu tarz airdropları tutmayı öneriyorum. Yani hemen çekmeyi değil de tutmayı öneriyorum. İleride çok değerlenebilir arkadaşlar. Siz de katıldıysanız stake etmeyi unutmayın. Bol kazançlar diliyorum.